Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lucky Block yapıyoruz ve yanımda Ziya var.
Merhaba arkadaşlar.
Abi ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar şimdi yumurtaları koyup koyup kıracağız. Bu arada etraftaki yumurtaları, şans bloklarını öldürmek yok.
Abi
Arkadaşlar bana çok kötü bir şey çıktı. Uyandırıcılar var mı?
bana büyülü kılıç çıktı. Ne kadar ballıyım.
Arkadaşlar bana şans bloğun içinden şans bloğu çıktı. Gül.
Abi biliyorum. Abi ya. Zil çıktı arkadaşlar.
Bana gül çıktı, sopa çıktı.
Abi büyülü ok çıktı abi. Ben ne kadar ballı. Güç bir basılı bir.
Gereksiz yünler çıktı. Uf, büyül. Büyül.
Aa inek çıktı.
Oo arkadaşlar suya dayanıklılık falan çıktı, zırh.
Abi hayır seni almayacağım.
Yes, şey çıktı ama neydi adı bunun?
Arkadaşlar bu neymiş? Bunda da mı?
Elitra çıktı.
Elitra mı? Abi elitra mı çıktı sana?
Aynen.
Güç bir. Alev bir. Abi bu ikisini de kullanacağım.
Arkadaşlar bana ikide bir hep şey çıkıyor.
Abi.
Aynı arkadaşlar bana hep aynı şey çıkıyor böyle.
Aa kardan adam çıktı arkadaşlar.
Şans bloğu çıkıyor.
Abi senin çıkan bende çıktı. Bende de çıktı. Abi büyülü.
Aa, şalkır çıktı.
Abi arkadaşlar büyülü set, büyülü demir set çıktı. Ne kadar ballıyım.
Arkadaşlar bana bir şey çıktı şalkır gibi. Adını unuttum.
8 7 vuruyor, 5 vuruyor. Seni alacağım ama seni de kullanacağım. Arkadaşlar onu da kullanacağım.
Bana boş çıktı.
Abi bu bir şey çıkmadı. Abi sopa çıktı.
Aa, çöl zombisi. Hem de çok hızlı.
Abi bende bir tane daha büyülü çıktı.
Arkadaşlar ben çok şanssızım ya.
Abi bu neymiş? Güç. Abi işte bende de güç var arkadaşlar. Bunu atıyoruz. Abi ray sistemini ben almayacağım. Abi şey çıktı. Abi TNT çıktı.
Arkadaşlar ya. Bu ne? Ben çok şanssızım.
Abi ya. Ya şey çıktı Ziya. Bak. Bu arkadaşlar yaşlı şey çıktı. Abi bunu öldürelim Ziya.
Arkadaşlar bana hep Creeper çıktı.
Abi ne?
Çöl zombisi çıktı.
Abi şey çıktı. Ender çıktı arkadaşlar. Abi ben çok ballıyım ya.
Şu an bana hayalet geldi. Arkadaşlar demir setim yandı.
Demir setin mi yandı?
Yandı değil de ve bana kazma yorgunluğu verdi hayalet.
Abi köylü çıktı arkadaşlar. Sen ne veriyorsun? Abi şapşal köylü ya.
Hadi demir set.
Şapşal köylü çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar pantolonum kalmış sadece. Ve bir şey beni havaya uçurdu. Havaya yükselme attı şalkır kutusu.
Abi şalkır kutusu çıktı. Abi hayır senle hiç uğraşamayacağım ben arkadaşlar, gideceğim.
Arkadaşlar benim yumurtalarım yandı. Lav çıktı bana yumurtadan.
En son 54 tane vardı.
Arkadaşlar abi bir yemek çıksın ya. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Diyoruz arkadaşlar, birkaç değişiklik yaptık.
Arkadaşlar bana hep çok kötü şeyler çıkıyor ya.
Abi ya yine zehirli çıktı arkadaşlar. Ay şalkır. Seni öldüreceğim ha.
Lan şalkır.
Abi ya.
Gider misin şalkır?
Arkadaşlar ender incilerin boşu gidiyor ya.
Elmas.
Elmas mı? Abi elmas set yapabilirsin diyeceğim. Abi keşke Şalkır'ın yanında yapsaydın ya bunu. Şalkır öldürür. Abi kardan çıktı. İnek çıktı. İnek çıktı. Abi bana ne kadar kötü şey. Altın elma. İyi.
Ya arkadaşlar.
Ziya patladı.
Patladı.
Abi patladı Ziya. Abi büyülü kask çıktı. Arkadaşlar ne var? Oha abi.
Ve benim yumurtalarım, elmaslarım gitti. Hele yumurtalar en kötüsü. He tamam arkadaşlar, yumurtalar patlamamış.
Arkadaşlar. Abi neyse. Abi çok iyi eşyalar çıktı arkadaşlar. Abi.
Bana çöpten başka bir şey çıkmıyor vallahi ya.
Arkadaşlar. Abi büyülü şey geri tepme. Ziya sen bana vurursan ben bunu geri teperim arkadaşlar Ziya ya. Vurdukları bana
Tahtan var mı senin?
yok ta. Elytra çıktı abi, ben bunu kullanırım arkadaşlar. Alacağım bunu.
Bana şu an 4 tane tahta lazım.
Elmas çıktı ama elmas kullanmayacağım arkadaşlar. Abi altın elmaları alıyorum. Abi bana çok fazla altın. Arkadaşlar bakın bana abi 15 tane büyülü altın elma, 22 tane de altın elma çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar bana hep çöp çıktı. Bence Hamza bir şey yaptı ama.
Yo abi ben hile, benim şansım. Abi patladı. Ya.
Ama hep sana şanslı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Hamza bir oyun modunu ayarttı bence de.
Hayır. Abi benim şansım arkadaşlar. Arkadaşlar çok değişik bir şey oldu az önce. Ben hiçbir şey görmedim.
Kapışacağız bir de sonunda ya.
Ve bitti. Evet. Kapışacağız arkadaşlar. Abi TNT çıksın. Abi Elytra çıktı ya. Senin yapacağın işe ben. Abi Ender incileri, Ender gözü çıktı arkadaşlar. Yine Ender gözü çıktı. Abi üst üste Ender gözü çıktı. Abi altın elma çıktı.
Arkadaşlar benim saldıracağım eşyalar Hamza'nın envanterini doldurmak için.
Ne oldu?
Elmas kılıç ve elmas kaskı çıktı.
Onlar bende çıktı. Bende elmas pantolon da var.
Gördüm.
Abi bana kar topu da çıkmış. Sana vurarım artık kar topuyla. Arkadaşlar bayağı ballıyım.
Arkadaşlar benim envanterim çöp dolu ya.
Abi.
Vallahi billahi çöp çıkıyor bana ya. Hamza bir şey yaptı.
Arkadaşlar ben şöyle bir time set yapayım. Saati gündüz yapayım.
Kartop, kardan adamım saldır Hamza.
Saldırmaz ki, onu vurmam gerekiyor benim. Ayrıca o sadece yaratıkları saldırıyor.
Biliyorum ya.
Aa, bunlar neden yanmıyor bu şeyler?
Yes yes yes. Yumurta çıktı fazladan.
Abi ya arkadaşlar bana fazladan yumurta çıkmıyor abi.
Ama bana da hep çöp çıkıyor.
Abi yanıyorum.
Yanıyorum.
Abi ben de keşke yanma koruması olsa.
Ama canım gitmiyor.
Arkadaşlar.
Ve miğfer falan da takmadım.
Abi yedek yumurta çıktı sonunda. Abi altın elma çıktı bayağı arkadaşlar. Abi benim
Arkadaşlar Hamza bence ayarladı ya.
ayarlama yapmadım.
Arkadaşlar ayarlama yap.
Yapmadım. Abi iddiasına varım, hiçbir şey yapmadım. Abi şey çıktı. Can basma çıktı. Abi Ender gözü çıktı. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa çok özür dilerim. Abi öldüm. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ben küçük bir kaza geçirdim, o yüzden de bir sorunumuz var.
Ay ya. Bu şanssızlık ne ya?
Arkadaşlar çocuk ölüp ölüp duruyor o yüzden.
Hı, altın elma çıktı.
Arkadaşlar durun.
6 tane büyülü, 5 tane büyüsüz.
Ben şöyle güzel bir envanter yapayım. Şöyle kılıçları alıyoruz arkadaşlar.
Bu arada sen keep inventory yapar mısın?
Keep inventory neden?
Ya eşyalarım gidiyor.
Arkadaşlar aynen. Ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. En son arkadaşlar şimdi bunlar da bitince arkadaşlar kapışmaya başlayacağız. Abi.
Ama bende daha 64 tane ve 18 tane var.
Ay, tamam ben seninkilerin bitmesini bekleyeceğim.
Yes, bir tane biraz daha yumurta çıktı.
Abi bir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar şansım bitti diyeceğim. Ender incisi çıktı abi.
Bir git ya. Bana ne çıktı? Çöpler çıktı anca.
Abi kar toplarının. Abi bu arada bunlar da 40 kar topun oluyor bedavadan.
Arkadaşlar şu an kendime demir ayakkabı, demir pantolon, ay elmas ayakkabı, elmas pantolon yapabilirim.
Abi köylü çıkıyor arkadaşlar.
Aslında yapamam arkadaşlar.
Evet yapamam.
Hadi. Abi ya bir şey eksik.
Abi bende son 5 tane kaldı.
4 tane tahta lazım arkadaşlar bana. TNT.
Abi bana son arkadaşlar ben
Hamza bir şey yap.
Arkadaşlar ve bundan da köylü. Abi benimkiler bitti arkadaşlar. Ben de etraftakileri kırayım o zaman. Başka kalmasın.
Kullanmayacaksın, hayır kırma. Arkadaşlar kullanılır.
Abi tamam da benim şeyim kalmadı. Ben seni bekleyemem. Daha 64 tane var sende de. Akardan çıktı çıkaka. Abi. Abi elmas zümrüt çıktı ama hiç işime yaramayacak. Çünkü bende daha iyi eşyalar var.
Ya hayır, tahta yok ki senin, neden işine yarasın?
Buradan. Arkadaşlar ben şöyle bir saati gündüz yapayım. Abi ne oldu lan? Pat diye. Arkadaşlar etrafta da başka lucky block göremiyorum.
Ya arkadaşlar bu şimdi yes! Yes!
Ne çıktı?
Yes! Bot çıktı.
Neyse. Abi
Bu arada benim sadece kaskım elmas olacak.
<laughs> ben o zaman direkt keserim seni.
Aslında 4 tane tahtam olsa ayakkabım ve pantolonum da olacak da tahtam yok.
Arkaya bakın bana çıkan büyülü elma ve altın elma sayısına baksana. Ya bana baksana. Ben çok güçlüyüm abi. Bunlardan iki tane yesem bir de kılıçla seni direkt keserim abi. Baksana bir.
Aynen bana zırh çıkmıyor.
Arkadaşlar.
Ayakkabılık çıktı.
Abi bak bende tam tamına bu kadar kılıç var ve bu kılıçlar da seni öldürebilirim. Ay durun şöyle yay da alayım.
Sadece yay kapışması var mı lan?
Alev. Arkadaşlar alev aldım. Güç almayacağım. Abi.
Bence bu hile açtı.
Hile açsam zaten söylerim. Ayrıca hile açsam sende de işe yarar o. O sende de işe yarar zaten.
Belki sen yine hile açtın.
Ben sence o kadar hile açabilecek bir durumda mıyım arkadaşlar? Sizce açtım mı? Açmadım vallahi. Ben yalan söylemiyorum.
Belki video dışında açtım.
Yok. Hiç açtım. Ben hiç hayatımda hiç hile açmadım ki.
Yes! Yes!
Ne çıktı?
Elmas pantolon.
Abi ben de
Şansım yaver gidiyor.
güzel. Abi bende bir sürü Ender Pearl var arkadaşlar. Ve bende bir sürü altın elma var. Ben seni direkt keseceğim yani, onu söyleyeyim.
Bende de bir sürü altın elma var.
Yani sende 49 tane altın elma var mı? Bende 26 tane büyülü altın elma da var.
Bende 16 tane büyülü elma, 16, 19 tane de normal elma var.
Bak benimkilere. Peki arkadaşlar bakın siz de görüyorsunuz şu an. Abi bu alev ne? Alevli ok mu atıyor? Abi alevli ok atıyor. Ben seni böyle yakalım. Aka ben seni yakarım işte.
Yakalım mı? Arkadaşlar bu daha konuşmayı öğrenememiş.
Biliyorum aslında. <laughs> Neyse arkadaşlar. Abi yakıyorum ben sende bunu.
Çöpler.
Çöpler, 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 çöpler.
Gidin çöpler gidin.
Abi çok arkadaşlar çok kolay. Zombi çıktı. Ama çok kolay da olduğumuz için şey çok kolay.
Arkadaşlar %100 ondan çıkan şeyleri de kullanacak.
Arkadaşlar bakın çok
Ondan çıkan bir şey kullandıysa arkadaşlar videoda izleyeceğim.
ay benim şeyim kalmadı. Arkadaşlar benim şeyim şans bloğum kalmadı. O yüzden alıyorum.
Video izleyeceğim arkadaşlar. Yes! Demir ayakkabı ve demir göğüslük çıktı. Ben şu an
Bu arada seninkiler kaç tane kaldı senin?
full demir.
Hayır, senin kaç tane şeyin kaldı?
Bu arada ben full elmas setim.
Tamam. Bu arada Ziya senin kaç tane şeyin var? Şans bloğun kaldı.
14.
10.
Full elmas setim.
Full elmas set mi göstersene be. Abi oha arkadaşlar bende full elmas set yok. Sen beni alırsın. Arkadaşlar Ziya.
Dur şu fazladan alayım hazır geliyor.
Ama arkadaşlar elmas şeyi ama elmas neyse arkadaşlar ama altın elma yersem belki yenebilirim. Ayrıca bende daha güçlü kılıçlar var. Ender Pearl var. Bir sürü.
Sanki bende yok. Bende binlerce Ender Pearl var.
Ben de alev. Bu arada seni yakarım sonra ben tak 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 öldüreceğim.
Hadi gel bitti. Şimdi ben envanterimi düzenleyeyim.
Tamam dur. Zaten hiçbir işime yaramayacak. Neyse o zaman. Ziya ben sana bir teleportlanayım arkadaşlar. Ben Ziya'ya bir. Arkadaşlar. Ziya gel şöyle şuraya geçelim be. Şöyle. Arkadaşlar bakalım kim kazanacak. Ziya yanıma gel be.
Dur.
Envanter düzenlemesi yapıyor. Aa, ben şöyle bir büyülü altın elmalarımı yiyeceğim. Ben sonra böyle dalacağım. İşte bayağı güzel bir savaş olacak diye düşünüyorum. Abi. Abi bak 3 3 dur bekle.
3, 3.
Al, büyülü altın elmalarımı yiyorum. Dur altın elma. Hazır mısın? 3'te biter.
Tamam 3, 2, 1 başla.
Başla.
Arkadaşlar bende bu arada yenilenme, ateş direnci falan var. Yani söyleyeyim.
Bende de var ateş direnci yok mu?
Yenilenme. Yani ateş direnci var bu arada.
Tamam. Abi.
Ölüyor hadi.
Ender Pearl attım. Ender Pearl attı o da.
Ah ah.
Bye. Kaçtım arkadaşlar. Şu an onun olduğu deliğin oradayım. Ziya ne haber?
Kaşınma.
Abi kaşınırsan ne olacak? Anca okla arkadaşlar. Anca okla yapıyor.
Ok savaşı yapalım mı zırhları çıkartıp?
Abi dur. Onu başka bir bölümde yaparız artık.
Ya hayır ya, bu bölümde yapalım işte.
Tamam. Arkadaşlar bir de sonra sizin için şey yapacağız. Ok savaşı yapacağız. Bu arada 2'de bitsin ben. 1'de bitsin çünkü bizim ölmemiz bir iki saatimizi alır bence.
Bu arada yenileceğim. Yok pes et diye söylüyorum.
Şöyle.
Bak gelme.
Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi gel bakalım. Abi oraya ışınlandı. Durun abi. Neyse güzel.
Hey!
Tam güzel şeyler de çıkmadı zaten. Arkadaşlar şöyle fulluyoruz. Mesafeleme. Arkadaşlar. Mesafeleme yapıyorum abi. Abi delikte dövüş. Abi dur bekle, benim ekran kaydı. Abi benim ekran kayıyor. Bekle bir saniye dur. Ya dur bir ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar!
Abi keşke lavımız. Abi dur bekle ya. Benim ekran kayıyor.
Abi ben ne yapabilirim?
Arkadaşlar. Abi tabletten dövüşmek çok zor. Abi ekran koyuyor arkadaşlar ama ya.
Arkadaşlar biz böyle birbirimizi yenemeyeceğiz. Bence biz zırhları çıkartalım.
Aynen abi zırhları çıkartıyoruz ha. Abi dur bekle, zırhları çıkartıyoruz arkadaşlar. Abi çıkma. Ya abi bağlanma laneti var.
Aynen.
Arkadaşlar bağlanma laneti var.
Bende de botta bağlanma laneti var.
Abi bunları çıkartamayacağız maalesef.
Arkadaşlar o zaman.
Bunlarla dövüşeceğiz mecburen.
Ama sende daha fazla var. O zaman ok savaşı hadi.
Dur o zaman büyülü elmalarımızı yiyeyim. Hazır mısın? Abi dur o zaman dur.
Dur dur uzaktan uzaktan.
Dur bekle. Dur abi ben o zaman diğer oyayım güç basılı. Tamam böyle girdim mi? Hazır mı? Abi ama sen bir kafanın kaskını takmışsın.
Dur. Dur Hamza uzaktan uzağa.
Ha, o zaman arkadaşlar durun ben bir tane set yapayım dur. Gündüz yapalım arkadaşlar bir.
Uzaktan uzağa.
Tamam. O zaman Ender Pearl'le uzaklaşalım. Sonra arkadaşlar. Çok mu? Abi ben attım. Uzaklaştık Ziya.
Ama.
Ben yayımı çektim arkadaşlar. Ve o zaman abi sen neden kaskını taktın?
Dur daha da uzağa. Tamam çıkartıyorum dur.
Abi onda bağlanma laneti var.
Yok. Dur. Sen de. Tamam aynı koruma var ikimizde de. Ya dur başlamadı.
Tamam.
Bir tane büyülü elmaya daha yok.
Tamam. Daha yemek yok. Abi ama sen kendine duvar örüyorsun. Haksızlık bu.
Ben haksızlık olarak görmüyorum. Daha çok akıl olarak görüyorum. Hadi 3, 2, 1 başla.
Dur abi ben de o zaman kendime duvar öreceğim. Arkadaşlar saymıyorum ama ben ya.
Oho sen bir şeysiz yakalandın hadi.
Tamam o zaman ben direkt dibe geçeceğim.
Hayır.
Arkadaşlar ama
Arkadaşlar hile yapıyor Hamza.
neyse.
Yapma.
Tamam o zaman başla hadi sen de ya vur.
Hayır. Uzaktan uzağa gel ya.
Neyse.
Arkadaşlar Hamza hile yapıyor.
Abi o zaman dur ben de kendime bir tane yapacağım.
Ya. Ya bütün şey canımı yedin ya.
Neyse arkadaşlar. Neyse abi. Dur şimdi ben toprağı alıyorum. Ben de kendime bir tane öreyim arkadaşlar.
Hey uzağa yap.
He doğru arkadaşlar aynı. Abi dur ben şöyle şu boşluğa yapacağım. Buraya yapayım. Hı. Şöyle yaptım ben kendiminkine.
Tamam.
Bu arada birbirlerimize bakmak yok.
3, 2, 1 başla.
Abi bana vurdun bir tane. Abi ben vuramıyorum bir tane bile arkadaşlar. Ben yayda iyi değilim. Ben şuraya geçeyim de büyülü elma yiyeyim.
Hayır yok demiştik ya.
Var abi sen de ye o zaman.
Ama Hamza sen hiçbir kurala uymuyorsun.
Neyse arkadaşlar. Abi dur bekle bir saniye. Benim aklımda bir fikir var. Arkadaşlar. Ben akıl yapıyorum arkadaşlar.
Yerin altına giriyor ya.
Yo. Arkadaşlar benim yapacağım şey. Abi yanlışlıkla koyunu öldürdü. Hop. Arkadaşlar şimdi. İşte. Abi dur. Hop. Arkadaşlar ben bir taktik uyguluyorum şu anlık. Durun arkadaşlar. Tamam. İyi. Arkadaşlar. Tamam. İyi gidiyorum şu anlık taktiğe. Arkadaşlar şu an taktiği iyi yapıyorum. Taktiği iyi gidiyorum.
Arkadaşlar ben de aynı taktikte <laughs> duvarda saklanayım.
Yo benim taktiğim o değil ki. Hı. Söylemem ama taktiğimi söylersem sen onu uygulamazsın. Benim taktiğim bu değil. Sen saklanıyorsan ben istediğim şeyi yapacağım.
Yapma.
Evet yapacağım. Taktiğimi uyguluyorum. Evet tamam. İyi. Son bir tane kaldı.
İşte bu kadar. Sağ ol Ziya. Sonunda taktiğimi uyguladım. Arkadaşlar 64 tane ok biriktirmekti taktiğim. Böylece oklarım daha fazla olacak. Ya var ya, senin sayende ok kazandım. Neyse ben de Ziya'nın yerine geçeyim artık.
Lan bende çok az kalmış ok.
Abi bütün oklarını boşa harcıyorsun. Ben topladım bütün okları. Ha. Arkadaşlar okların hepsini topladım. Bu arada abi dur sana ok atacağım biraz arkadaşlar. Dur arkadaşlar. Ziya sana biraz ok atıyorum arkadaşlar. Ziya atıyorum. Al, topla şunları, sana vurmuyorum. Dur Ziya çekil. Al topla şimdi bunları. Bekle sana bir tane daha. Al bunu.
Arkadaşlar bedava ok. Severim.
Son bir tane daha al. Bunlar sana yeter herhalde. Durun arkadaşlar şimdi.
Yeter yeter. <laughs>
Arkadaşlar alevli okla attım. Bu arada Ziya.
Bende ateş direnci var.
Beleş ok. Beleş ok arkadaşlar. Tamam.
Canın dolmasını bekliyorum.
Vay Ziya.
Oğlum sen benim tarafa geçtin.
Evet. Sen benim tarafa geçmeseydin. Ya benim ismimi görüyor musun?
Hayır.
Eğildiğim için olabilir mi? Bakma ya arkadaşlar. Bakmak yok.
Ne? Eğilince göremiyor muyuz?
Evet. Daha yeni mi fark ettin? Eğilince adımı göremiyorsun. Böylece seni daha hızlı oklayabiliyorum. Abi eğilmiş arkadaşlar. Söylemez olay.
Ne?
Ortalıkta gözükmüyor. Tamam o zaman. Durun arkadaşlar. Dur şimdi arkadaşlar. Elytra takacağım kendime. Şurada.
Aha. Lan. Abi sen kılıç vuruyor. Arkadaşlar ama bir sen kılıçla vurdun, bu sayılmıyor abi. Arkadaşlar bana saymıyorum ben. Abi toplamıyorsun değil mi? At hepsini. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Siz de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.